Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından koordine edilen Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi finansmanı kapsamında yapımı tamamlanan Üzeri Kapalı Köylü Pazarı Yeri açılış törenine hoş geldiniz.
Gerçekten uzun bir uğraşların sonucunda bugün rahmeti bol olan yağmurla birlikte bu pazar yerinin açılışını yapıyoruz. Bu derenin üzerine şu anda doksana yakın dükkanımızı yerleştirdik. Tabii bunlar hakikaten kolay olmuyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımız, milletvekillerimiz, Sayın Valimiz, teşkilatımız, kaymakamımız el birliğiyle oluyor. Yani birlikten güç olduğunu, birlikten bir eser olduğunu işte bu pazar yeri söylemektedir diyor. Bugün bu eseri kazanmasında bakanlığımız, Sayın Valimiz, kaymakamımız, milletvekilimiz ve daire başkanımız ve hülasa bu işin sahipleri olarak, köylülerimiz olarak hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hoş geldiniz, safa geldiniz, bahçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sayın Valim, hatırlarsınız, bu projenin protokolünü beraber imzalamıştık, birlikte bulunmuştuk. O protokolünü imzalamış olduğumuz bu güzel tesisin bugün de nasip oldu, açılışını yapıyoruz. Bahçeli esnaflarımıza, Bahçeli hemşerimize şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun, bereketli olsun diyorum. Bu hizmete emek veren başta Tarım İl Müdürlüğümüze, efendim Kırsal Kalkınma Tarım Bakanlığımıza, valiliğimize, değerli valimize, belediye başkanımıza, kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Bahçeli hemşerimize hayırlı uğurlu olsun. Esnaflarımıza da bol kazançlar olsun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Bugün bereketli, güzel ve mübarek günde açılışını yaptığımız pazar yerinin açılış programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kadim bir ilçemiz, kadim bir coğrafya, kadim bir memleket, her şeyiyle çok güzel Bahçe ilçemize ne kadar hizmet kazandırılsa layıktır. Çünkü tarihten gelen ve önemi çok büyük bir ilçemiz. Yetiştirdiği ürünler, meyveler, sebzeler, her şey çok kaliteli ve bunların satılacağı yerin de iyi olması, bunun hazırlanması ve böyle bir projeyle sizin hizmetinize sunulmasından son derece çok mutlu oldum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Bahçemize en güzel hizmetlerin kazandırılmasını diliyorum. Böyle bir projenin bahçemize kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bahçelili hemşerilerimizin burada hayırlı kazançlar elde etmelerini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.